Herkese selam. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere P U B G Mobile'da sadece sekmeme config'ini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar siz P U B G Mobile'ı Play Market'ten indireceksiniz ve altmış dört bitler için göstereceğim bunu. Play Market'ten indirdikten sonra siz P U B G Mobile hesabınıza giriyorsunuz. Hesabınıza girdikten sonra hiçbir haritayı falan indirmiyorsunuz. Bakın oyun içi indirmeleri yapmıyorsunuz. Bunu yapmadıktan sonra hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Sonra çıkıyorsunuz P U B G Mobile'dan ve ZArchiver uygulamasına giriyorsunuz. ZArchiver uygulamasına girdikten sonra ben size videonun açıklama kısmında bir tane link bırakacağım. O linke giriyorsunuz ve o linkte böyle bir tane dosya olacak. Bakın burada işaretliyorum size. Böyle aşağıdaki dosya olacak. Social config altmış dört bit diye bir tane config olacak. Bu config'in sahibini bilmiyorum kimse. Eğer sahibi bu videoyu izliyorsa bana yorumlardan yazabilir. Bunu da bana arkadaşım attı. Çünkü bu config'leri ben yapmıyorum. Sadece Telegram'dan falan buluyorum. Bazıları İngilizler falan yapıyor. Bazılarını Amerikanlar yapıyor. Yani oradan buradan buluyorum ve size gösteriyorum. Çünkü ben config yapamıyorum. O yüzden kimse kusura bakmasın. Evet, bunu indirdikten sonra buraya çıkart yapıyorsunuz. Bakın üzerine bir kere tıklayarak buraya çıkart yapıyorsunuz. Ben çıkarttığım için çıkartmayacağım. Gördüğünüz gibi bende yukarıda zaten var, burada böyle bir tane geldi. Sizde de böyle gelecektir. İsim farklı olabilir sizde, yani hiç endişe etmeyin. Farklı bir isim gelebilir. İçindeki mine aynı bir şeydir. Yani içindeki dosya hepsi aynıdır. Evet, bunu yaptıktan sonra üzerine tıklamıyorsunuz. Buradan Download'a tıklıyorsunuz ve cihaz hafızasına giriyorsunuz. Cihaz hafızasına girdikten sonra buradan Android'e tıklıyorsunuz. Android tıkladıktan sonra buradan O B B'ye tıklıyorsunuz. O B B'ye tıkladıktan sonra burada com nokta tencent var. Buna tıklıyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi P U B G Mobile'ın dosyası var. Mine dosyası var. Bunun üzerine basılı tutarak bunu siliyorsunuz. Sildikten sonra bu kadar basit, yani siliyorsunuz ve geri geliyorsunuz. Tekrar Download'a geliyorsunuz. Tekrar bakın dikkatlice dinleyin. Tekrar Download'a geliyorsunuz ve burada çıkarttığımız dosyayı, yani çıkarttığımız klasörü üzerine geliyorsunuz. Üzerine geldikten sonra buradaki mine'i böyle basılı tutarak kopyalıyorsunuz. Kopyala yaptıktan sonra buradan yukarıda bir kere tıklıyorsunuz ve cihaz hafızasına geliyorsunuz. Cihaz hafızasına geldikten sonra buradan Android'e tıklıyorsunuz ve O B B'ye tıklıyorsunuz ve com nokta tencent ilk P U B G Mobile dosyasına giriyorsunuz ve buradan aşağıda gördüğünüz gibi böyle bir tane yeşil bir klasör şey var. Yapıştır butonu var. Onun üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an dosyalar kopyalanıyor. Yani config'imizi değiştirdik. Eski P U B G Mobile'in orijinal versiyon mine'ini sildik ve buradaki sekmeme config'ini buraya yerleştirdik. Yani çok basittir. Bunun videosunu şu an burada çekmeyeceğim. Yani P U B G Mobile sekmemeyi göstermeyeceğim. Çünkü bunu gösterince YouTube telif atıyor. Yani telif atınca da video siliniyor. O yüzden kusura bakmayın. Telegram'da ben onun videosunu çekeceğim ve kanıtlı bir şekilde size göstereceğim. Benim Telegram kanalıma gelin, açıklama kısmında zaten linki var. Orada videosunu görebilirsiniz. Zaten kanıtlı bir şekilde size her videoda gösteriyorum bunu. Yani kesin oluyordur. Sadece Play Market'ten indirdikten sonra siz oyun içi indirmeleri yapmayın. Yani haritaları falan yüklemeyin. Onları yapmadıktan sonra hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Ben de şu an config çalışıyor ve güzel bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.